Arkadaşlar merhabalar. Evet. Şimdi şu fotoğrafta gördüğünüz dört tane yarışmacımız. Bu dört tane yarışmacımız buraya gelene kadar büyük çabalar göstererek tabii ki buraya kadar varmış oldular. Buraya kadar gelmek haliyle kolay değil. Bu kadar yarışmacıları elemek, sona kalmak, İstanbul'a gelmek, finale kalmak, final koltuğuna oturmak kolay değil. Gördüğünüz fotoğraftakiler daha önce şampiyonluk yaşamış yarışmacılar var tabii ki. Ama yeni yarışmacılar da var tabii ki. Yani e, yarışmacılarımızdan Batuhan mı, yoksa Seda mı, yoksa Ogeday mı, yoksa Nefise mi? Şimdi bu sene, yani bu seneki şampiyonluk seçimleri veya bugüne kadar veda eden, kazanan bütün yarışma şekli e, hepimizin bildiği gibi performansa dayalı olduğundan dolayı sadece performans konuşur. Yani kim ünlü, kimin takipçisi çok, fanları çok, bunlar bir işe yaramaz. Yaramaz. iki bin yirmi dördün Survivor'ında yaramaz arkadaşlar. Şimdi Batuhan'ın üzerine biraz konuşalım. Batuhan nasıl biri? Batuhan çok kurnaz, biraz şımarık, kendini beğenmiş diyelim. Ee, sinsilik içinde olan biri. Yüzüne güler, arkandan vurur. Ee, yani kişilik karakterleri, analizleri ben genellikle hani çok analiz ederim, çok araştırırım. Bu tür şeyleri çok bilirim açıkçası ve bugüne kadar analiz ettiğim bütün karakterler hep doğru çıkmıştır. Bir yanlışlık olmamıştır. Şimdi e, Batuhan üzerinde konuşuyorduk. Batuhan'dan yani fazla artık kişiliğine girmeyelim, karakterine girmeyelim de biz şu anda sadece neye konuşuyoruz? Survivor'ı konuşuyoruz, şampiyonluğu konuşuyoruz. Artık özel hayatı bizi ilgilendirmiyor. Şimdi İkinci yarışmacıyı Seda'dan bahsedelim. Seda nasıl biri? Seda, ben duygusal olarak Seda'yı görürüm. Seda yarın sizce kazanacak mı? Bence Seda kaybeder. Bir. Birinci elenen yarışmacı yarınki şampiyonluk Survivor'ında ilk veda edecek isim, ben size açıkçası şimdiden söylüyorum, Seda olacak. Seda yarın ilk veda eden isim olacak. Sonra yarışmacıları derlemeye devam edelim. Ogeday nasıl biri? Ogeday'da her ne kadar arkadaşlık, dostluk olsa bile Ogeday sadece kendini düşünür. Yani bu aslında belki de olması gereken bir şeydir. Ogeday yener mi, yenilir mi? Şimdi bugünkü İstanbul'daki parkurlara baktığımızda Ogeday çok iyi yarıştı. Ogeday bugün deneyimledi İstanbul'daki parkurları. Ama Nefise ve Batuhan maalesef denememişler. Denemediğinden dolayı yarın ikisi de acemilik çekecek. Acemilikten alışana kadar Ogeday işi götürecek. Şimdi diyecek olursanız Batuhan mı yoksa Ogeday mı? Ogeday değil, Batuhan'ın Batuhan'ı kazandıran şey nedir biliyor musun? Uyanıklığı, kurnazlığı. Ve ben diyorum ki Batuhan yarın Ogeday'ı yener. Ve Ogeday mı yoksa Nefise mi diye arasına girdiğimizde Nefise az bir yarışmacı değil. Yani Nefise büyük bir yarışmacı.
Buraya kadar gelmiş, çok iyi savaşmış. Genellikle bu son zamanlarda hep düello serilerinde hep böyle dokunulmazlığa giden bir isim oldu. Bu nedenle şampiyonluğu da hak etmiyor değil açıkçası. Eğer ki son Dominik'te yapılan son düello gibi davranırsa, yarışmanı sürdürürse o Ogeday'ı yener. Bu da demek oluyor ki birinci veda eden isim Seda iken ikinci veda edecek isim Ogeday olacak. Sonra geriye kalan Nefise ve Batuhan. Bunlar ikisi kim kazanacak? Bunun derlemesine gelince Batuhan da çok iyi, Nefise de çok iyi. Ama Nefise mi, Batuhan mı diye soracak olursak ben diyorum ki Nefise kazanabilir. Yani Nefise şampiyonluğu kapabilir. Şampiyon olabilir. Çünkü Nefise'nin içinde bir hırs var. Eğer ki son anda böyle bir sakarlığı tutmazsa Nefise'nin, Nefise kazanacak ve şampiyon olacak. Eğer ola ki iyi gidip son yarışmalarda eğer ki sakarlığı tutarsa maalesef Nefise bunun hakkında gelemeyerek veda edecek isim olacak. Bu da demek oluyor ki o zaman şampiyon Batuhan olacak. Şu anda şampiyonluk Batuhan ve Nefise arasında gidip geliyor. Bana soracak olursanız ben diyorum ki şampiyon Nefise olacak.
Siz de diyorsunuz Batuhan, kimisi diyor ki Ogeday, kimi de Seda diyor. Ama şu var, en çok takipçilerimizin kimi seçtiğini biraz da biliyorum açıkçası. Birincisi Ogeday, ikincisi da Atakan. Yani ilk sırada Ogeday var. Herkes Ogeday'ın şampiyon olmasını istiyor. Lakin istemekle bu iş olmuyor. Yani kendi performansıyla, kendi gücüyle olması gerek. Yarınki şampiyonluk sürüvesinde hepimiz tekrardan televizyon başında olup canlı yayını izleyeceğiz. Arkadaşlar, biz izlerken kimlerin veda edip etmediğini an anlık hemen ben size YouTube kanalımıza atacağım. Siz de o esnada bizi takip etmeyi unutmayın. Biz de takipte kalın. Anlık anlık videolar gelecek. Sizinle paylaşılacak. Evet arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. Özellikle yorumlarınızı bekliyorum. Sizce kim şampiyon olacak? Bunun cevabını bana verin lütfen. Evet arkadaşlar, yorum yapmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizden ricamızdır. Türkiye, Azerbaycan ve Almanya'ya selam olsun, sevgiler olsun. Ben İbrahim Öztekin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.